Evet. Kartal Oyunda kanalından hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike Mobile'deki ikinci videomu oynuyorum. Evet, oynuyorum. Video oynuyorum, evet. Arkadaşlar, sizle bugün farklı mod oynayacağım. Like atın, abone olun, bir de bildirimleri açın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Durun, ben kapıyı kapatayım. Çok özür dilerim. Evet. Yalnız ben başka bir oyun modunu oynamak istiyorum. Ayar, ayarlar demeyeceğim. Ana menü. Evet, bir bakalım. Bu kadar yavaş bir oyun olamaz hadi. Günaydın oyun. Evet. Desert iki değil. Big Desert hiç. Desert iki miydi? Yo. New Big Desert. Evet. Müthiş. Zombi modu falan var. Capture the Flag var. Sniper var. Arms Race, Deathmatch, Knives. Müthiş bir bu arada çevirim vardır. Ay, istasyonda oynayacağız. Sorun olmaz benim için ama. Az önceki başka bir harita seçmiştim ama değiştirdi. Bomba kimde abi? Onu koruyun. Bomba kimde arkadaşlar? Bombayı koyun. Burası bizim mekan. Tamam. Teröristlerde bomba kimdeyse onu havaya uçuracağız. Ben niye buraya baktık? Müthiş. Gerçekten müthiş arkadaşlar. Bunu benden başka kim yapabilir ya? Kim aniden tek dokunuşla arkana vurulabilir ki? Bu kadar beceriksiz birini tanıyor musunuz siz? Evet, o benim. Evet. Kanalımız yirmi üç abone yanılmıyorsam. Ve gerçekten ya küçük bir büyüme benim için büyük bir büyüme. Anladınız siz. İlk başladığımızda on iki abonelerdeydik. İlk başladığımız zamanlarda. Sonradan on yedi abone olduk. Sonra sonra on dokuz, yirmi bir, yirmi üç falan öyle gitti yani. Müthiş bir şekilde. Patla patla.
Bomba patlamak istemiyor. Yok abi, inanma patlamaz bizim koyduğumuz bomba. Ya yanlış bomba koymuşsunuz ya. Bomba keşke bir kere de bende olsa ya. Kimse bana bombayı vermiyor. Bir adam öldürmüşüm, iki kere ölmüşüm. Tam ben, benlik bir şey. Kim bombayı koydu? Ben bu tür mekanlara girersem üç yıl çıkamam arkadaşlar diyecektim ki. Güneşi tekrar göremem sanmıştım. Evet. Şu tankeri patlatma olsaydı keşke tek vuruşta. Bu kapılar açılmıyor değil mi? Bomba nerede abi? Ben bizimkileri kaybettim, evet. Bir de başladığımız yere çıkmamız gibi komik bir olay yok mu? Varmış. Ve öldük mü? Öldük. Patlattılar bizi abi. Aa, şu bu oyunun mantığını anlamıyorum bir, an, bir yandan da ya. Sanki diyoruz ki teröristlere, yoksa niye aynı yerde aynı şekilde çıkışı olmayan bir yerde savaşalım ki? Sanki teröristlere demişiz ki hadi gelsenize yiyorsa dövüşelim şurada. yedi kişi öldürdüm, evet, tek dalışta. Yani bu da benim yeteneğim yani. Hadi artık bir makinalayalım. Değil mi? Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok mu? Ben bunu biliyorum. Siz tecrübesizler. Mekanımız patlamak üzere. Bravo bize. Bravo. Biz nasıl bunu unuttuk? Arkadaşlar lütfen dediğim gibi like atın, abone olun, bir de bildirimleri açın yani. Ben bunlardan moral buluyorum. Bu arada bu tür videoların devamı için like atın.
Videolarımın çoğunu bir seri halinde tamamlayacağım. Şaşırmama challenge da gelebilir bak. En çok attığım video. Brawl Stars mıydı yoksa? Ben bayağı video attım ama üç eksiklik var. Legacy bir video oynadım. Onun da devamı gelebilir. Aslında sessiz bir ortam bulabilsem var ya, ben ne videolar çekebileceğim aslında. Aslında aslında evet, çok güzel. Bu sefer ben de konuşmaya daldım ve bunu nasıl unuttum. Gelin oğlum. Bravo ya. Sıfıra sıfırlık adam mı? Sıfıra sıfırlık adam buldum. Hiçbir şey yapamamış. Evet. Arkadaşlar videolarımı kısa tutmak zorundayım dediğim gibi. Yoksa YouTube atmama izin vermiyor. Ya yedinci dakikadayız, on dakika falan olur bu videoda. Dediğim gibi yani. Konuşacak bir şey bulamıyorum, evet. Yanlışlıkla elime geldi, ateş ettim. Kanka siz gerçekten çok akıllısınız ya. Beni duvarın içinden vurabilirsiniz, evet. Evet, çok akıllıca. Bir milyarda bir şans. Yani imkansız neredeyse. Siz de çok akıllısınız, evet. Hepiniz çok akıllısınız. <laughs> Hepsi kafasını duvara dayamış, birinin gelmesini bekliyor. Ateş ediyorum yine saldırmıyorlar arkadaşlar yani. Nasıl bir şey? Arkadaşlar yani. Evet. Neyse öyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. iki dakika daha çekip bırakırım herhalde bu videoyu. Çok uzun tutmayı sevmiyorum videoları. Evet. Evet. Ben kapıyı bir kapatayım. Arkadaşlar aslında bambaşka bir silah alayım mı? Bir silahı tanıtmak için alacağım sadece. Çok kötü bir silah ama. Hiç almadığım bir silah alacağım. Videoda almadığım yani. Onun için ilk önce ölelim. Bir dakika daha çekerim biter. Çünkü uzun video sevmiyorum ben açıkçası yani.
Saçma sapan bir silah. Bu silahın hiçbir mantığı yok. Güçsüz, çok güçsüz. Çok güçsüz değil aslında ama elden güçlüdür işte ise yani. Evet, yine birkaç. Bunlar duvara bilerek mi takılıyor acaba benim yanlış? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atın, abone olun, bir de bildirimleri açın lütfen. Bunlar benim moral kaynağım. Hepinize hoşça kalın. Güle güle. Bay bay. Ee, evet tekrar güle güle ve bay bay. Arkadaşlar illa like atmanızı istiyor. Bak durdur butonu.